Merhabalar. Bugün gramafon çalışmamız var. Bu ham gramofonumuz. Ham seramik. Bu seramiğimizi bir kat Rich'in safran sarısı rengine boyuyorum. Bu rengi alıyor. Daha sonra kullanacağım boya kahverengi. Kahverengilerle de eskitme çalışmalarımı yapacağım. Kadensin altın rengiyle de ışıltılarımı vereceğim. Bu şekilde kahverengi boyamızı sürüyoruz. Kurumasını beklemeden ıslak mendil yardımıyla siliyorum. Bu şekilde eskitme görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Şu şekilde ahşap. Aynı işlemi tüm yüzeye yapıyorum. Çok kurumasını beklemeden ıslak mendil yardımıyla sür sil tekniğini uyguluyoruz. Ve siliyorum. Bu şekilde işlemimizi tekrarlıyoruz. İç kısmını boyarken fırçamızı küçük alıyoruz. Buradan sığması için. Bu şekilde daires-, dairesel hareketlerle fırçamızı boyayı koyup boyamaya devam ediyoruz. Arkasından silme işlemimiz. Evet, bu işleme başlıyoruz.
Bu şekilde ilk boyama işlemi kuruduktan sonra ilk katımız, ikinci katı da yapabilirsiniz. Daha parlak olabilmesi için. Şimdi aynı işlemi ağız kısmına da uyguluyoruz. Bu şekilde işlemimizi devam ettiriyoruz. Bu şekilde altın yaldızlarımızı da tamamladık. Kenarlarına, çevresine. Şu anda sulu transfer kağıdımız var. Bunu kestim. Bu şekilde buralara yapıştıracağım. Sulu transferimizi suyun içine atıyoruz. Bu şekilde kendi kendine açılıyor. Açıldıktan sonra alıp bu şekilde yerleştireceğim. Kendisi kalkacak. Sulu transfer uygulamamızı sonlandırdım. İstediğimiz yerlere sulu transferlerimizi yapıştırıyoruz. İçine bu şekilde notalar koydum. Yanlarına. Bu parlaklıklar verniklediğimiz zaman gidecek. Vernikle birlikte aynı parlaklığı alacaklar. Son işlemimize geldik. Vernik işlemimiz. Cadence'in akrilik vernik parlakla boyuyorum, vernikliyorum ben. Son olarak her yerine verniğimizi güzelce sürüyoruz. Bir katı kuruduktan sonra ikinci katımızı yapıyoruz.
Vernik işlemimiz de tamamlandı. <clears throat> Artık gramofonumuz hazır.